Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı çaparası takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. 1919 senesi Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Vaziyet ve manzara şuydu. Osmanlı Devleti'nin dahil olduğu grup Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes anlaşması imzalanmış. Büyük Harbin uzun seneleri zarfında millet yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi harbi umumiye sevk edenler kendi hayatları endişesine düşerek memleketten kaçmışlar.
ATATÜRK, kurtuluş mücadelesini adım adım anlattığı Nutuk adlı eserinde ülkenin durumunu böyle tasvir eder. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti yenik sayılmış, savaşın sonunda Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmış, İtilaf devletlerinin orduları uydurma nedenlerle Anadolu'nun dört bir yanını işgale başlamışlardı. Bu durum karşısında yorgun ve bitkin halk silaha sarılmış, istila kuvvetlerine karşı direnmeye başlamıştı. Ama yetersiz kalıyordu. Çünkü düzensiz direnişler, düzenli düşman orduları karşısında erimeye mahkumdu.
Durumun dehşeti ve korkunçluğu karşısında her yerde, her bölgede bir takım kimseler tarafından kurtuluş çareleri düşünülmeye başlanmıştı. Bu düşünceyle yapılan teşebbüsler bir takım kuruluşları doğurdu.
Bölgesel kurtuluş cephelerinin düzenli ulusal ordu haline gelmesi gerekiyordu.
Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra işgal kuvvetleri Boğaz'a kadar gelir. Bu sırada Suriye'den dönen Mustafa Kemal
Geldikleri gibi giderler.
sözünü kararlılıkla söyler. Olup bitenleri bir süre gözlemleyen, inceleyen, vatanı bu kaostan kurtarma çarelerini arayan Mustafa Kemal, padişahı ve yanındakileri uyarmaya çalışır. Vahdettin'le görüşüp yeni bir kabine kurulmasını ve kendinin de Harbiye Nazırlığına getirilmesini ister. Ancak bir sonuç alamaz. Bir yandan da daha sonra milli mücadelenin kadrosunu oluşturacak arkadaşları Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, İsmet İnönü, Refet Bele, Fethi Okyar, Rauf Orbay'la toplantılar düzenler. Amerikan mandacılığı mı, İngiliz koruması mı şeklinde kurtuluş çareleri düşünülürken o çoktan kararını vermişti.
Efendiler, bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayanan, kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak.
Mustafa Kemal, İstanbul'da gereken etkinlikte bulunamayacağı düşüncesine vardığı için Anadolu'da bir göreve atanmaya çalışır. 19 Mayıs 1919 günü ordu müfettişi olarak Samsun'a çıkan ATATÜRK, 11 Ekim 1922 tarihine kadar sürecek olan Kurtuluş Mücadelesini fiilen başlatır. Mustafa Kemal ve arkadaşları Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkarlar. ATATÜRK öncelikle Havza'da komutanlara ve ulusal kuruluşlara gizli bir genelge gönderir. Genelgede işgallere ve ilhaklara karşı her yerde protesto gösterileri düzenlenmesini, düşman saldırılarına karşı çete savaşlarına başvurulmasını ister. 22 Haziran 1919'da ise Türk milletini ulusal bağımsızlık ve egemenlik savaşına çağıran Amasya Genelgesi'ni yayınlar. Amasya Genelgesi ile Kurtuluş'un planı hazırlanmıştır. 23 Temmuz 1919'da Erzurum Kongresi toplanır. 5 Ağustos'ta sona eren kongrede vatanın bir bütün olduğu, bu bütünün milletçe korunacağı, Osmanlı hükümeti bunu sağlamazsa kongrenin geçici bir hükümet oluşturabileceği konusunda karar alınır. Kongrede temsil heyeti seçilir.
4 Eylül'de de Sivas Kongresi toplanır. Burada da Millet Meclisi'nin toplanması konusunda karar çıkar. Bu amaçla Mustafa Kemal Başkanlığında Temsil Kurulu oluşturulur. Ayrıca bu kongrede yurttaki milli dernekler birleştirilir. Nihayet Mustafa Kemal Paşa temsil heyetiyle birlikte 27 Aralık 1919'da Ankara'ya gelir. Ankara'da yöneticiler ve halk tarafından coşkun bir şekilde karşılanır. Bütün bu gelişmeler ülkemizi umut dolu, inanç dolu, güven dolu mutlu bir güne 23 Nisan 1920'ye getirir. Türk milletinin gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi altında sürdürülen Kurtuluş Savaşı sonunda milletimiz hak ettiği bağımsızlığını ve ulusal egemenliğini kazanır. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da başlatılan kararlı mücadele Türk milletini Cumhuriyet'e ulaştırdı. 19 Mayıs Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sayfasıdır. 19 Mayıs, kökleri tarihin çok eski çağlarına uzanan Türk ulusunun gençleşmesinin simgesidir. Mustafa Kemal'in temellerini attığı bu genç devletin gelişerek yücelmesi de ancak Türk gençliğinin çalışmalarıyla başarılabilirdi. Bundan ötürü ATATÜRK, Cumhuriyet'in ve inkılapların muhafaza ve savunulması görevini inandığı ve en çok güvendiği Türk gençliğine verdi. Onların beden ve ruh sağlığını koruyacak çalışmalarının sonucunu her yıl Türk milletinin gözleri önüne sermesine fırsat verecek bir bayramla kutlamayı düşündü. Türk milletine ve gençliğine güvenerek savaşa atıldığı günü Türk gençliğine Gençlik ve Spor Bayramı olarak armağan etti. Türk gençliği de bayram dolayısıyla ulu önderini anmak amacıyla bayramının adını Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak değiştirdi. 19 Mayıs, Samsun'dan Cumhuriyet'e uzanan yolculuğun başlangıç günüdür. Atatürk'ün bu bayramı gençliğe armağan etmesi 19 Mayıs'ın anlamını daha da pekiştirmekte, daha da yüceltmektedir.
Gençler, cesaretimizi arttıran ve sürdüren sizsiniz. Siz, almakta olduğunuz terbiye ve irfanla insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek, yaşatacak olan sizsiniz.